Merhabalar, nişastasız ve pirinç unusuz sütlaç tarifimle geldim. Yarım su bardağı pirincime iki su bardağı su ekliyorum ve pirinçlerim pişene kadar bir kaynatıyorum. Kontrol ediyorum. Gayet güzel pişmişler. Burada hemen beş yüz gram sütümü ekliyorum. Bir on beş dakika falan kaynatıyorum. Gayet güzel özleşmiş. Kaşığın arkasına da bakıyorum. Hemen kaşıkta kalıyor pirinçler, bu olmuş demektir. Burada eklediğim çam sakızı yaylamızın organik. Çok güzel bir reyha katıyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yarım su bardağı şekerimi ilave ediyorum. iki üç dakika daha kaynattıktan sonra kaselerimi alıyorum. Ben fırında biraz üzerlerini kızartmak istedim. O yüzden bir fırın tepsime kaselerimi alıp kaselerin yarısına gelecek kadar kaynamış su ekliyorum. Fırının üst katına yerleştirip üzerleri kızarana kadar pişirdim. Üzerlerini cevizle süsledim. Bu şekilde deneyen herkese afiyet olsun.